Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ve lezzetli harika bir kahvaltılık tarif ile geldim. Sarımsaklı maydanoz kavurması. Dilerseniz yapımına geçelim. Bir baş sarımsağımızı güzelce soyalım. Soyduktan sonra ince ince doğrayalım. Doğramış olduğumuz sarımsakları tavanın içerisine alalım. Eğer kalabalıksanız 2 baş sarımsak kullanabilirsiniz. Sarımsakları tavaya aldıktan sonra önceden yıkayıp ayıklamış olduğum bir demet maydanozu çok fazla ince olmayacak şekilde doğrayalım. Eğer 2 baş sarımsaktan yapacaksanız maydanoz ölçüsünü de yükseltin. 2 demet maydanoz kullanın. Sap kısmından ayıklayın. Tavamızı ocağa alalım. Tereyağı eriyene kadar güzelce karıştıralım. 1 yemek kaşığı tereyağı kullandım. Sarımsaklarımız pembeleşinceye kadar kavurma işlemine devam edelim. Tam bir antibiyotik deposu. Maydanozla da birleştiği zaman vücuttaki toksinlerin atılmasına çok fazla yardımcı olacak. Sağlıklı bir kahvaltılık da diyebiliriz bu tarife. Sarımsaklarımız pembeleştikten sonra doğramış olduğumuz maydanozu içerisine ekleyelim. Üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da pul biber ekleyelim. Tamamen tuz damak tadınıza uygun bir şekilde olsun. Ben 1 çay kaşığı uygun gördüm. Tuz ve pul biberi ekledikten sonra 1 dakika boyunca bu şekilde karıştıralım ve tavamızı ocaktan alalım. Maydanozlu sarımsak kavurmamız hazır. Denemenizi tavsiye edeceğim bir lezzet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.